Herkese selam arkadaşlar. Bugün ben olsam hangi iPhone'u alırdım videosunu sizlerle paylaşmak için kamera karşısına geçiyorum. Bu iPhone'u kutusundan çıkarttığımız için tabii içinden ses geliyor şu anda. <laughs> İçindeki iğne, sim iğnesi ses yapıyor. Arkadaşlar şimdi biliyorum telefon fiyatları çok yükseldi. Siz de hangi telefon alacağınızı doğal olarak merak ediyorsunuz ve araştırmalar yapıyorsunuz. Ben şu anda ben olsam hangi iPhone'u alırdımın videosunu çekeceğim. Bütçelere ayıracağım doğal olarak çünkü ben olsam iPhone 15 Pro Max alırdım ki çok şükür aldım yani. Ama bütçelere ayırarak o bütçe aralıklarında ben olsam hangi iPhone'u alırdımı sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız abone olmayı, bir de herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlarda sormayı unutmayın. Elimden gelen en iyi şekilde sizlere yorumlara anında hızlı bir cevap vermeye çalışıyorum. Beni takip eden herkes bunu bilir zaten. Şimdi arkadaşlar öncelikle en pahalıdan en ucuza doğru gidelim. Şimdi en pahalı iPhone aralığında 86 bin lira bandından başlayan iPhone 15 Pro Max yer alıyor. Yani açıkçası kesinlikle bütçe konusunda bir sıkıntınız yoksa ve paranızın karşılığını verecek bir telefon istiyorsanız 15 Pro Max'i gözünüz kapalı bir şekilde alabilirsiniz. İlk çıktığı zamanlar iOS 17'nin ilk yayınlandığı zamanlar ısınma problemleri vardı. Fakat şu anda bu problemler çözüldü. Gönül rahatlığıyla 15 Pro Max alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben açıkçası 15 Pro Max'ten memnunum. 16'yı da bekliyorum sizlere video çekmek için. 16 çıktıktan sonra da onu da alıp inşallah inceleyeceğiz. Şimdi 15 Pro Max'in 256 GB'dan başladığını, 512, 1 TB gibi seçeneklerle yukarıya doğru gittiğini hatırlatalım. Burada tamamen sizin fiyat aralığınıza kalmış bir şey. 256 gayet yeterli arkadaşlar. Çok fazla yani 512 alabilirsiniz tabii ki. Satarken daha rahat satarsınız. Ama yani fiyat olarak bir tık daha arttığı için orası artık tamamen bütçesel mevzulara kalmış. Gerçekten parayla ilgili bir sıkıntınız yoksa bence 512 alın. 256 da alabilirsiniz, fark etmez ama satarken daha rahat satarsınız. 16 Pro Max'i alırken daha karlı bir şekilde almış olursunuz. Yani 100 bin lira bandında, 86 ve 100 bin lira bandında 512 GB iPhone 15 Pro Max'i ben olsam alırdım ki çok şükür aldım. Şimdi biraz daha alt fiyat bantlarına inelim. Şimdi arkadaşlar 100 bin liralardan biraz daha alt bantlara inip 60 bin TL'li bantlara geliyoruz. Şimdi bu aralıklarda 14 Pro Max ve 14'lerle ilgili bana soru soracağınızı biliyorum. O yüzden cevaplayayım. 14 serisinde kronik olarak pil sağlığı çok hızlı bir şekilde düşüyor. Ben o yüzden 14 Pro Max, 14 Pro ve düz 14, özellikle de 14 Plus'ı tavsiye etmiyorum. Açıkçası tamam, yani telefon tasarım olarak güzel, okey. Daha iyi performans veriyor 13 Pro Max'ten, bu da okey. Ama ben pil sorunundan ötürü 14 serisini tavsiye etmiyorum. Bu video zaten ben olsam hangisini alırdım olduğu için size kendimi bu şekilde ifade etmek istedim. 60.000 TL bandına indiğinizde de bence iPhone 15'in yine 256 GB'lık versiyonunu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hem işlemci olarak hem kamera olarak hem pil performansı olarak 60.000 TL'nin kesinlikle karşılığını vereceğini düşünüyorum. Zaten biz de anneme doğum günü hediyesi olarak iPhone 15'in pembe rengini aldık. 512 GB'ını, özür diliyorum 256 GB'ını ve gayet de memnun. Pil olarak da gayet uzun dayanıyor. 2 gün çok rahat kullanıyor annem. Kamerasından da çok memnun tabii ki. Ayrıca cihazın performansı da bence tartışılmaz şekilde şu anda en iyi cihazlardan bir tanesi. Yani 60.000 TL bandında bir telefon bakıyorsanız bence iPhone 15'in 0 256 GB'lık versiyonunu alabilirsiniz. Şimdi biraz daha fiyatları aşağı çekelim arkadaşlar. Gelelim 35 ile 40 bin lira band arasına. Şimdi 35 ile 40 bin TL bandı arasında da tabii ki iPhone 13'ün yine 256 GB'lık versiyonunu tercih ederdim. Şimdi sebebini söyleyeyim. Öncelikle ben Plus serilerine inanmıyorum. <laughs> Şimdi Plus serilerine inanmıyorum derken yani Plus serisi diye bir şey yok değil. Plus serisi bence iPhone için alınmaması gereken bir seri. Aynı işlemci, pili birazcık farklı, kamerası da aynı, ekranı biraz büyük. O yüzden Plus'a boşuna fazla para vermeye gerek yok. Eğer büyük ekran istiyorsanız Pro Max alın. Gerçekten ekranın, kameranın ve işlemcinin performansını veren bir telefon olsun. Ben o yüzden Mini ve Plus serilerini iPhone'larda tercih etmiyorum. SE modellerini de tavsiye ve tercih etmiyorum. Sadece düz modelleri alın. Eğer Pro ve Pro Max'le işiniz yoksa, fark ettiyseniz size 15 Pro'yu da önermedim. Çünkü 15 Pro Max varken bence 15 Pro almak çok da mantıklı değil. Arada farklar var arkadaşlar. Önceki seriler gibi değil. Arada gerçekten bariz farklar var. Bu yüzden ben alacaksanız tekrardan 15 Pro Max'ten aşağı geldik iPhone 15'e. Şimdi bir tık daha aşağı geldik iPhone 13'ün 256 GB'lık versiyonuna. Şimdi iPhone 13'te işlemci olarak bir tık eskide kalmış olsa da yeni iPhone'lara nazaran hala çok güzel performans veriyor. Kamerası gerçekten çok güzel işler çıkartıyor. Pil performansı da gayet iyi. iPhone 14'e göre pil sağlığı daha da uzun dayanıyor. Bu da güzel bir avantaj. Ayrıca iPhone 13'ün ikinci eli de çok hızlı satılıyor arkadaşlar. Yani yeni bir cihaz almak istediğiniz zaman 13'ü ikinci ele koyarak çok daha hızlı bir şekilde satıp yeni bir cihaz alırken kendinize ek bir kaynak oluşturabilirsiniz. Bu benim nacizane tavsiyem. Yani benim bir sonraki alacağım telefonda dediğim gibi iPhone 13'ün 256 GB olurdu. Zaten bu da 35 ile 40 bin lira bandında değişiyor. Şimdi fiyatları biraz daha aşağı çekiyorum arkadaşlar. 20 ve 25 bin lira bandına iniyorum. Şimdi bu bantta iPhone 12'yi soran çok arkadaş olacak. Ama ben iPhone 12'yi tavsiye etmiyorum. Şimdi bunu tavsiye etmememin sebebi şu. Fransa'da ve bazı Avrupa ülkelerinde iPhone 12'nin satışı SAR değerlerinden dolayı yasaklandı. Çünkü yani bu SAR değeri bildiğiniz kanser yapma riskiyle aynı şeye denk geliyor.
iPhone 12'nin SAR değeri çok fazla. Tabii ki iPhone 11 alacağınıza iPhone 12 almak çok daha mantıklı ekran, işlemci, kamera olarak. Ama burada sağlık devreye giriyor benim için. O yüzden ben bu fiyat bandında iPhone 11 veya çok temiz bir XS Max alırdım arkadaşlar. 20 ila 25 bin lira bandında 256 GB, mümkünse 128 iPhone 11'de olur ama 256 GB XS Max veya 128 GB iPhone 11 20 ila 25 bin lira bandında alınabilecek en mantıklı iPhone'lardan. İşlemci, kamera, ekran performansı olarak tabii ki işlemci devre dışı bırakırsak XS Max bence ekran konusunda çok ön plana çıktığı için yani iPhone 11 yerine daha çok tercih ediliyor ikinci elde ama sıfır olmadığı için ve bazı kullanıcılar sıfır telefon istediği için iPhone 11'in 128'ini alabilirsiniz. Ama burada şunu hatırlatmam gerekiyor. 20 ila 25 bin lira bandında aldığınız telefonlar sizi güncellemeler dahil olmak üzere bence 3 yıl götürecek. Yani 3 yıl bandında rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Ondan sonra bazı problemler yaşayacaksınız. Bu problemlerin başında bazı uygulamalara güncelleme desteği kesilecek. Bunlarla ilgili sorun yaşayabilirsiniz. İkinci elin satışında sorun yaşayabilirsiniz. Ama bir önceki önerdiğim yani 35 ve yukarısındaki fiyatlara sahip iPhone'larda böyle bir sorun yaşamayacaksınız. Uzun süre boyunca çok rahat bir şekilde o telefonları kullanabileceksiniz. Sadece 20 ila 25 bin lira bandında dikkatinizi çekmek istediğim iki cihaz vardı. iPhone 11 128 GB ve iPhone XS Max 256 GB arkadaşlar. Benim bugün sizlere anlatmak istediğim iPhone modelleri bu şekildeydi. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Videoyu şu anda kapatıyoruz. Benim genel olarak alınabileceğini düşündüğüm iPhone'lar paranız yetiyorsa XS Max 11 128 GB, XS Max'te 256 GB olacak. iPhone 13'te ben olsam yine 256 GB'ı tercih ederdim. iPhone 15'te yine 256 GB ve bir sonraki de iPhone 15 Pro Max. Yani 14 serisi, 12, 12 mini, 14 Plus, 13 Plus, 13 mini, bu ya 13 Plus yoktu, 13 mini, bunları ben tercih etmezdim arkadaşlar. Bu yüzden sizlere de önermedim. Bu videodan benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.